Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türk devletlerine deprem felaketindeki desteklerinden dolayı teşekkür etti. En hızlı yardım eden teşkilat üyeleri oldu dedi.
yirmi yılda yaşanan doğal afetler sonrasında nasıl hiçbir insanımızı aç açıkta bırakmadıysak depremzedelerimizi de mağdur etmeyeceğiz.
Türk Devletleri Teşkilatları toplandı. Gündem afetlerdi.
Depremler sonrasında ülkemize yönelik yardım faaliyetleri, afetler ve etkileriyle mücadelede işbirliğinin geliştirilmesi bugünkü toplantımızın ana gündem maddesiydi.
Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi Ankara'da yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan toplantı sonrası açıklamalarda bulundu.
Yaraları sarmak. Türk dünyası tasada ve sevinçte bir olduğunu bugün tekrar göstermiştir. Bu dayanışmanın arama kurtarma çalışmalarında olduğu gibi deprem yaralarının sarılmasında da devam edeceğine inanıyorum. Kayıpları tamamen telafi etmeden, insanlarımızı geleceklerine yeniden güvenle bakacakları günlere kavuşturmadan bize durmak, dinlenmek haramdır.
Erdoğan, Türk devletlerine deprem felaketindeki desteklerinden dolayı teşekkür etti. En hızlı yardım eden teşkilat üyeleri oldu, dedi.
Türk Devletleri Teşkilatı ülkeleri altı Şubat'ta yaşadığımız felaketin ardından yardım çağrımıza en hızlı cevap veren, en hızlı harekete geçen, acılarımızı en kalbi paylaşan dostlarımızın başında geliyor. Bu kara günümüzde yanımızda olan her bir kardeşimize minnet borcumuzu asla ödeyemeyeceğimizin altını tekrar çizmek istiyorum.
Bosna Hersek iki bin on dört yılında yaşadığı sel felaketinde ilk yardım elini uzatan Türkiye'yi unutmadı. Türkiye'deki depremzedeler için yardım kampanyası düzenledi. Bosna Hersek Radyo Televizyonu ev sahipliğindeki kampanyada yüz elli bin avrodan fazla bağış toplandı.
iki bin on dört yılında büyük bir sel felaketi yaşayan Bosna Hersek'in yardımına koşan ilk ülke Türkiye olmuştu. O yardımlar unutulmadı. Bosna Hersekliler de deprem felaketi yaşayan Türkiye'ye destek için bir araya geldi.
Dobro večer, poštovani gledaoci i slušaoci Radio Televizije Bosne i Hercegovine.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin yaraları sarılmaya devam ediyor. Yardım kampanyalarına her geçen gün yenileri ekleniyor.
Bosna Hersek Radyo Televizyonu ev sahipliğinde depremzedelere destek kampanyası düzenlendi. Canlı yayın programına Dışişleri Bakanı Elmedin Konaković, oyuncular, Boşnak, Hırvat ve Sırp din adamları, sosyal medya fenomenleri, medya ve şirket temsilcileri katıldı. Canlı yayında telefonlar Türkiye'deki depremzedelere yardım için çaldı.
E, hvala vama i svim gledaocima i.
Trabzonspor'da forma giyen Boşnak futbolcu Edin Visca ve Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Elvir Boliç de canlı yayında yer alan isimler oldu.
Minutu minutu doista pristiže veliki broj poziva. Kažem.
üç saat süren yardım kampanyasının afişleri canlı yayının yapıldığı B H R T binası ve tarihi Vijećnica Kütüphanesi'ne gece boyunca yansıtıldı. Türkiye'nin Saraybosna Büyükelçisi Sadık Babür kampanya canlı yayınında konuştu.
Şu anda en büyük ihtiyaç kalıcı konutların yapılması.
Suriyeli depremzedeler içinde yapılan kampanya Bosna Herseklilerden yoğun ilgi gördü. Canlı yayına seksen bini aşkın yardım telefonu geldi. Gece boyunca toplanan bağış miktarı yüz elli bin euroyu aştı.
Koliko te silno voli.